Merhaba, bugün sizlerle yüz binin altındaki digit faktöriyel sayıları listeleyen yazılımı Python dilinde programlayacağım. Öncelikle digit faktöriyele bakalım. Rakamların her birinin faktöriyelleri toplamı kendisine eşit olan sayılara digit faktöriyel denir. Örneğin yüz kırk beş sayısı için bir, dört ve beşin faktöriyelleri toplamı yüz kırk beş olduğundan yüz kırk beş sayısı digit faktöriyeldir. bir ve iki sayıları bu şartı sağlamalarına rağmen digit faktöriyel olarak değerlendirilmezler. Bu yüzden biz de bir for döngüsü açtık. İlk satırda gördüğünüz gibi. Ancak üçten başladık, bir ve iki dahil edilmediği için yüz bine kadar bir döngü. Daha sonrasında hane sayısını bulmak için sayıyı string'e çeviriyoruz ve len komutunu kullanıyoruz. Toplam değişkenine sıfır atıyoruz üçüncü satırda. dörtte for, bir for döngüsü açıyoruz. Bu döngü hane sayısı kadar dönecek. beşinci satırda belirli bir haneyi bulmak için sayıyı string'e çeviriyoruz ve hangi hanede olduğunu belirliyoruz. altıda çarpma işleminde kullanmak için bir değişken açıyoruz ve bu değişkene sıfır vermiyoruz toplama işlemindeki toplam değişkeni gibi. Çünkü sıfır çarpma işleminde yutan elemandır. Bu yüzden biz de bir veriyoruz c'ye. yedinci satırda for döngüsü açarak belirtilen haneyi integer'a çeviriyoruz. Çünkü belirtilen haneyle işlem yapmamız gerekecek. sekizinci satırdaki faktöriyel formüldür. For döngüsü her tekrar edişinde b'yi bir arttırır, c'nin son değeriyle çarpıp ona yeni değer atar. dokuzuncu satırdaki rakamların faktöriyellerinin toplamını bulmak için yaptığımız bir işlem. onuncu satırda eğer toplam sayı eşitse sayıyı yazdırmasını istiyoruz. Kodu çalıştırdığımızda yüz kırk beş ve kırk bin beş yüz seksen beşin böyle olduğunu görüyoruz.